Uğur Karagöz kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Beşiktaş Kocaeli Spor maçı ile birlikte karşınızdayım. Her zamanki gibi çekimlere kaldığımız yerden devam ediyorum. Efsane bir çekim olacak. Bu arada Galatasaray Liverpool maçı için Galatasaray Liverpool'u yenerse, yendiği takdirde, skoru bildiğiniz takdirde bir adet forma hediye edeceğiz. Galatasaray Liverpool maç tahminlerinizi aşağıdan bekliyorum. Liverpool maçının tepki videosu müdürle beraber gelecek. O videoyu da kaçırmayın. Müdürü özleyenler Liverpool maçında müdürle beraberiz. O videoyu da kaçırmayın. Şimdi Beşiktaş Kocaeli maç değerlendirmesi. Beşiktaş rahat kazanacaktır kendi sahasında. Kocaeli zaten lig sonuncusu. Beşiktaş'ın rahat kazanacağını 3 ya da 4 gollü Beşiktaş bir galibiyeti bekliyorum. Beşiktaş rahat kazanacaktır. Yarış devam edecektir diyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum ve like atmayı unutmayın. Videoya geçiyoruz. Skor tahminlerinizi aşağı hemen yazın. Videoda görüşmek üzere.
Kafayı Rafa Silva'dan baskı var.
Allah! Rafa Silva gider.
Rafa Silva girdi araya, aldı topu önüne.
Allah! Allah!
İkili mücadelede. Rafa Silva o mücadeleyi sürdürdü. Oyun devam etti.
Ya şu Rafa Silva'ya bak, durmuyor.
Abraham bıraktı sol kanada. İyi kontrol. Gol pozisyonu. Şut sekti.
Allah!
Abraham kontrol bıraktı. Rafa Silva!
Allah seni Rafa Silva attı ya. Yastığı da kendime vurdum ya sinirden.
Pozisyonu başlatan Rafa Silva bitiren isim oluyor.
Ağzıma yüzümüze.
Beşiktaş öne geçiyor.
Ya şu Rafa Silva'ya bak, durmaz mı adam ya?
Rafa Silva.
Dakikada 4 ya.
İşte Rafa Silva.
Ya şu koşuşa, şu topu alışa bu ne ya?
Onun baskısı. Girdiği mücadele.
Tek başına gol atıyor adam ya.
Top yerde kaldı. Oyun devam etti. Rafa Silva oradan çıkarttı topu. Hemen sol kanada pas. Sol kanatta El Bilal Toure.
El Bilal Toure de zaten iyi.
Kontrol. Şut açısı aradı. Buldu. Vuruş savunmadan sekti.
Abraham ne güzel pası verdi.
Silva atladı. Abraham bıraktı. Rafa Silva golü attı.
Ya bu ne ya?
Beşiktaş 1, Kocaelispor 0. Erken gol Beşiktaş'ta.
Ulan 3-4 olacak dedik, 7-8 olacak galiba. Bu ne ya? Dakika daha 4 ya.
Süper Lig'e yeni yükselen takımlara attığı son 10 golün yarısında Rafa Silva'nın doğrudan katkısı vardı Beşiktaş'ın. 2 El Bilal Toure çalım attı, bıraktı Orkun'a. Orkun tek top oynadı. Harika koşuyor Rasek'ten.
Ne oluyor ya?
İndi çizgiye.
Çarptı bomboş.
Ortayı da yaptı Cerny'e doğru. Gelişine vurma düşüncesi yerde kaldı.
Oo, penaltı.
Oyun devam ediyor.
Ulan gol.
El Bilal Toure çekti. Vurdu, kaleciden döndü. İkinci pozisyon Ndidi.
Allah! Çarptı çarptı.
Onun şutu takım arkadaşına çarptı.
Faul.
Jovanovic'in son hamlesi oyunu durdurdu hakem.
Penaltı yok mu ya Çerni'ye?
Arka arkaya fırsatlar buldu Beşiktaş Kocaelispor kalesinde.
Neler oluyor ya? Dakika daha 7 ya. Bir sakin olun ya.
Ya ne oluyor kardeşim?
Böyle gelişti atak.
Rüzgar gibi geliyor Beşiktaş ya.
Son çizgiden orta. Cerny o yerde kaldı. Ture geldi. Düzeltti. Vuruş yaptı kaleci Jovanovic. Ndidi'nin şutu. Takım arkadaşına çarpıyor. Devamında da burada faulü tespit etti hakem. Kocaelispor oyuncular oldu. Cerny koştu.
Allah Cerny.
Kaleci çıktı kalesinden ceza sahası dışında.
Oo, kırmızı kart.
Hakem oyunu devam ettirdi.
Cerny.
Cerny dokundu ve gol!
Aa, Allah, bir de Cerny attı. Bir de Cerny attı.
Václav Cerny topu ağlara gönderdi.
Cerny'ye bak, rüzgar gibi. Bu arada kaleciye kırmızı kart var.
Beşiktaş farkı ikiye çıkartıyor.
Kırmızı kart. Kırmızı kart da var. Cerny de tıkılattı.
Golün ardından Jovanovic'e sarı kart çıktı.
Rüzgar gibi gitti Cerny. En son Fenerbahçe'ye böyle bir gol atmıştı. Ok gibi fırladı, ok gibi.
Bir uzun top. Hareketlenen Václav Cerny, işte izleyelim.
Ya kırmızı kart niye vermiyor bu kaleciye bu ya?
Orkun'un burada başlattığı atak. Yükseklik kazandı top. Hemen ön alana koşu yaptı Václav Cerny. Kaleci Jovanovic, onun hamlesi. Ceza sahası içinde bomboş Cerny dokunuyor. Fark ikiye çıkıyor.
Bu kaleci niye kırmızı kart yemiyor ya? Ceza sahası dışından gol topa değdi. Cerny de tıklattı. Vallahi 10 dakikada 2 oldu, yok 7-8 olacak galiba.
Golün ardından sarı kart çıktı Jovanovic'e.
Ne sarı kartı ya?
10 dakikada 2 gol Beşiktaş'tan.
Ya bu hakem futbol bilmiyor ya biz.
Topun üzerinden Churlinov yine yaptı ortayı, yay üzerine doğru Tayfur.
Düzgün bir orta.
Top sekti. Bir röveşata direğin yanından dışarı gitti.
Oo!
Kocaelispor Goran Petkovic'le gole çok yaklaştı işte.
Çok jenerikli bir gol olurdu.
Ceza sahası içine gelen top.
Onuachu'nun golünden sonra çok jeneriklik. Allah!
Direğin hemen yanından dışarı gidiyor top.
Mert Baka kaldı. Keşke gol olsa, inanılmaz.
Gökhan.
Dışarıya.
Cerny.
Oğlan pozisyona bak ya.
Abraham.
Allah, Rafa kaçtı.
Bıraktı Cerny'ne enfes bir top.
Aa!
Rafa Silva. Rafa Silva gole gidiyor.
Aa!
Rafa Silva bıraktı. Gol pozisyonu, şut dışarıya.
Oo, Adrien Toure dışarıya.
Bayrak da kalktı bu arada, offside.
Ne bayrağı ya? Adam ta nereden çıktı ya? Vallahi %100'lük. Nerede offside?
İşte aradan olağanüstü bir top.
Offside falan yok.
Rafa Silva böyle gitti. Bekledi.
Burada da offside yok.
Bu pası verdi.
Of of of.
Şut üstten dışarıya gitti. Beşiktaş'tan yedek oyuncuların tepkisi böyleydi pozisyona. Ve ilk yarı bitti.
Ve ilk yarı sonucu arkadaşlar Beşiktaş 2, Kocaelispor 0. Tam da tahmin ettiğim gibi Beşiktaş rahat kazanır demiştim. Hatta maçın başı bir ara 7-8 mi olacak dedik. Bu ne kardeşim dedik. 2-0 Beşiktaş oyunu rolantiye aldı. İkinci yarıda 1 ya da 2 gol de atar. En başta tahmin ettiğim skor tahmini 4-0, 4-1.
gibi bir skorla Beşiktaş kazanır. Şahin Uğur yorumlarını artık yine bekliyoruz. Artık yani her dediğimiz çıkıyor kardeşim. 3-1 ya da 4-1, 4-0, 3-0 o aralarda bitecek gibi duruyor maç. İkinci yarıda görüşmek üzere. Beşiktaş skoru rolantiye aldı, kazanacaktır. İkinci yarıda görüşürüz.
Balog kazandı topu. Dijksteel. Keita. Şut pozisyonu, şut ve top ağlarda gol!
Oo, Tayfur! Tayfur!
Tayfur Bingöl topu ağlara gönderiyor. Fark 1'e indi.
Tayfur 8 videosu yapmaya gidiyor.
Vurdu, baskının karşılığını aldı Kocaelispor.
Tayfur Bingöl 8 videosu yapmaya gidiyor şimdi kendine.
Eski takımına karşı attı golü Tayfur Bingöl. Golün ardından sevinmedi.
Nasıl attığına kendi de inanamıyor Tayfur. Vallahi rastgele vurdu ama tam köşeye gitti ha.
Gol öncesinde burada Rivas yerde kalmıştı. Oyun devam etti. Sonrasında topu kazandı Kocaelisporlu oyuncular. Gelişine şut. Mert uzandı, top ağlara gitti.
Mert de bunu da yani. Mert de yani bunu da tut be kardeşim ya. Dediğim skora gidiyor. 4-1'e doğru gidiyoruz.
Kocaelispor'un maçtaki ilk isabetli şutu gol oldu.
4-1'e doğru gidiyor.
Yeni verdi. Cerny çevirdi içeri.
Allah!
En arkada Jurasek. Jurasek gönderdi. Bir dokunuş Rafa Silva'dan kaleci Jovanovic.
Oo kaleci! Çizgide müdahale!
Net fırsattı, gole izin vermedi Jovanovic.
Vur lan! Tayfur'a bak, sağa bakıp sola at.
Şimdi Tayfur.
Ulan Tayfur, Allah seni kahretmesin.
Tayfur Bingöl.
<laughs> Lan Tayfur.
İki Beşiktaşlı arasında oyun devam ediyor. Bruno Petkovic, Rigoberto Rivas. Eksik yakalandı Beşiktaş.
Hiçbir şey olmaz.
Joe sol kanatta boşluk. Joe buluştu topla. Joe kaleye baktı. Şut üstten dışarıya.
Ulan seni vuracağım top.
Aynı dakika içinde iki kalede önemli fırsatlar. İşte Joe. Onun vuruşu, top dışarıya gitti.
Ay seni vuracağım top. Bu Kartal Kayran'ın ortaları iyi denk gidiyor ya.
Kartal ortaya yaptı ön direğe doğru.
Aha gol.
Bir kafa direkten döndü, sonrasında kaleci yardımcı hakem ortaya koştu.
Aa gol.
Golü verdi maçın hakemi. Beşiktaş 3.
Lan kendi kalesine mi attı?
golü buluyor.
Ne oldu ya? Gol ya.
Jovanovic'in tepkisi, Beşiktaşlı oyuncular seviniyorlar. Duraklama anlarında fark yeniden 2'ye çıkıyor. Beşiktaş'ın 3. golü. İşte gol.
Kartal iyi orta açıyor dedim ya.
Kartal'ın ortası ceza sahasına. Kafa vuruşu.
Adama da çarpmış.
Direğe çarptı.
Gol ya yuh.
Kaleci Jovanovic'in hamlesi.
Gol gol.
Burada yardımcı hakem orta noktaya koşuyor. Jota Silva.
Uzak köşeyi tercih etti. Böyle yükseldi.
Jota adama çarptı.
Kafayı böyle vurdu.
Tepkisiz kaldık golde kardeşim.
Beşiktaş 3.
Tepki veremedik.
Kocaelispor 1. İşte Jota Silva'nın gol sevinci. Jota Silva
Jota da attı. Ulan 4-1 dedik 3-1. Yine Nevzi'ye yolladılar.
Beşiktaş formasıyla ilk golünü attı Kocaelispor mücadelesinde.
Artık Kahin Uğur yorumları gelir herhalde.
Ve son düdük geliyor değerli futbol.
Ve maç sonucu arkadaşlar. Beşiktaş 3, Kocaelispor 1. Kahin Uğur yine devrede. Tabii ki bu maçı kahinlik maçı olarak görmüyorum ama Beşiktaş'ın kazanacağını herkes tahmin etmiştir ben gibi. Beşiktaş'ı tebrik ediyoruz. Şampiyonluk yarışında devam ediyor. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor büyük ihtimalle sonuna kadar devam edecek. Haftaya bir derbi var. Derbide de tepki videosunda müdürü görmek istiyoruz. Liverpool maçında da müdürü görmek istiyoruz. İnşallah ikisinde de olacak. Müdürü özleyenler de müdür geri gelsin yazsın. Müdürün geri gelmesi için destekleriniz de çok önemli. Kahin Uğur ve müdür geri dön yorumlarınızı bekliyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.